Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ev gösterimi yapacağım. Yani villa gösterimi daha doğrusu. Benim villamı yarın göstereceğim. Yani 3 tane map'im var. Mini World oynadığım 3 tane map'im var. Ben yaptım üçünü de. Birincisi Aqua Park. Aqua Park'a bayağı fazla uğraştım arkadaşlar. İkincisi parkur map'i. Kaç tane parkur var saymadım ama var bayağı parkur. Üçüncüsü zaten şu an villaları göstereceğim map. Ben girip gösteriyorum size hemen arkadaşlar. Yorumlara yazın bu arada en çok hangi villayı beğendiniz? Yani daha doğrusu ben yarın göstereceğim de. Diye kendi villa. Bakın arkadaşlar şimdi. Bu benim arkadaşımın villası. Benim değil şimdi. Niye Bakın arkadaşlar. Bu benim arkadaşımın villası. Böyle dıştan. Böyle kapıları koymuş. Burası mutfak anladığım kadarıyla mutfaktır. Burası oturma odası gibi bir şey. Sonra buradan dümdüz yürüyorsunuz. Burada yatak odası var. Bu sandıklarda böyle şeyler var. Yarın arkadaşımla video gelebilir arkadaşlar, haberiniz olsun. Burası banyo, havlu var burada. Burada şey var böyle kapı. Bu arada benim villam daha bitmedi, o yüzden göstermiyorum. Bitince göstereceğim. Arkadaşımın villası bitmiş çünkü. Yani arkadaşlar bu kadar ev açıkçası. Yarın 16 yok 16 değil de 18.00'da video çekeceğim. İsterseniz ben de PUBG Mobile'de oynuyorum. İsterseniz PUBG Mobile videosu da çekebilirim. İsterseniz evi de gösterebilirim. Yarın iki video çekerim ben bir videoda. Yani aslında iki video çekerim yarın. Bir PUBG Mobile videosu bir de bu. Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.